Yani hemoroidi olan hastalarda, makat çatlağı olan hastalarda dışkısını yapmaktaki zorlanmanın sebebi nedir? Mutlaka araştırmamız gerekiyor. Ha altından kanser buluruz, bulmayız. Bunlar ayrı.
Ama mutlaka e, yapılması gerekiyor.
Ama mutlaka yapmak lazım. Toplumumuzda bu e, özellikle çok fazla üzerinde durulmayan konulardan bir tanesi. İşte e, çoğunda duyarız. İşte benim hemoroidim var. Ondan ötürü ki halk daha çok basur şeklinde de söyler bunu.
Evet.
İşte basurum var, hemoroidim var. Ben kendi kendime tedavi edeyim. İşte bir takım ilaçlar alayım falan gibi bir takım e, yollara gidiliyor. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi.
Peki hocam bir şey sormak istiyorum. Şimdi e, doktor olarak tabii ki siz anlattığınıza göre bir hasta size geldiğinde hemoroid teşhisi de koysanız mutlaka kolonoskopi yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bunu anladım.
Kesinlikle.
Peki bunu e, yapılması gerektiğini savunuyorsunuz. Sizce Türkiye'de her doktor, e, bu işle uğraşan doktorlar gerçekten hemoroid ya da buna benzer bir teşhisi koyduğu, koyduğunda bile sizce yapıyor mu?
Hı hı. Evet. Hı hı. Şimdi aslında itiraf gibi olacak bu aslında. Hekim arkadaşlarımız e, kolonoskopi çok sık teklif edilen bir tetkiktir hastalarımıza ama çok sık da reddedilen bir tekliftir.
Gerçeği alayım hocam. Hasta kabul ederse mi hocam?
Şimdi biz e, hemoroid olan hastalarına e, kolonoskopiye gerek yoktur diyecek bir cerrah zannediyorum yoktur. Çünkü hemoroidal hastalık evet yanlış dışkılama alışkanlıklarına bağlı olabilir. Çoğu hastanın zaten yanlış dışkılama alışkanlığından ortaya çıkar ama kanserlerden kaynaklanabildiğini de biliyoruz. Kanserler de zorlu dışkılamaya sebebiyet verdiği için yaptığını biliyoruz. Onun için hemoroidi olan bir hastada bir cerrahın ya acaba bunun altında acaba bir kanser var da bir tıkanıklık oluşturuyor da acaba böyle bir şey var mıdır diye kuşkulanmayacağını hiç zannetmiyorum. Mutlaka öneriyordur ama hastalarımız genelde kaçtıkları için bazı hekimler artık bu kaçma olaylarını o kadar kanıksamışlar ki hemoroid, hadi ben sana ilaç yazayım göndereyim. Böyle bir hatalı davranış içerisine giriyoruz maalesef.
Mutlaka bu tarz hastalarda kolonoskopi yapılmasını öneriyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki hocam halsizlik, e, ishal bunlar da e, belirtisi olabilir mi?
Hı hı. Tabii birçok belirtisi var kolon kanserlerinin.
Bu belirtileri sayabilir misiniz hocam?
Tabii öncelikli olarak dediğim gibi e, belirtiler neden oluşuyor aslında onlara e, değinecek olursak ya tıkamaya bağlı olarak kalın bağırsak kanserleri, çünkü belli bir zamandan sonra bağırsağın içerisinde tıkayacak pozisyona kadar geliyorlar.
Evet.
Kalın bağırsağımızın yapısında sağ taraftan gelen kalın bağırsak kısmı biraz daha geniş, sol taraftaki kalın bağırsak kısmı biraz daha dardır. Onun için sol taraftaki gelişen kalın bağırsak kanserlerinde ön planda kabızlık şikayetini, tıkanıklık şikayetlerini görüyoruz. Sağ taraftaki kalın bağırsak e, tümörlerinde ise daha çok kansızlık problemini görüyoruz. Dedik ya, ya kanamalara sebebiyet vererek ya da tıkanıklığa sebebiyet vererek bulgular yapar. Tıkanıklığa bağlı olan bulgular nelerdir? Özellikle şişkinlik.
Zorlu dışkılama, hastaların sürekli bir kabızlık çekiyor olmaları, keçi pisliği şeklinde büyük abdestini yapmaları. Ara ara bunlarda da kanama olabilir ama kanamalar daha kırmızı renklidir. Daha görünür, aşikar kanamalar yapabilirler. Sol tarafta olanlarda bunları daha ön planda görüyoruz. Daha ileri boyutlarında bağırsağı tam tıkadıkları zaman mide bulantılarına varan geri doğru muhteviyatın gelip bu tarafa geçemediği için geriye doğru taşma yapacaktır ve ince bağırsaklarda birikim, en sonrasında da tabii ki o birikim kusmayla kendisini ortaya çıkartabiliyor. Sağ taraf kanserlerinde ise <coughs> ön planda daha çok gördüğümüz bizim kansızlık problemi. Niye? Ee, daha büyük cesamete ulaşabiliyorlar. Bağırsak çapı daha geniş olduğu için mesela sol taraftaki kalın bağırsak kanseri beş santime ulaştığı zaman tıkanıklık yapabiliyor. Ama sağ taraftaki yapmayabiliyor. Fakat bunda da ne oluyor? beş santime ulaştığı zaman tek bir damardan gelen bir kan her tarafa yayılması lazım ve o tümörü beslemesi lazım. Tümörler çok aç e, yapılardır. Kana çok fazla ihtiyaç duyarlar. Çünkü bir hiperdinamik bir e, haldedirler. Sürekli tüketim halindedirler. Onun için kana çok fazla ihtiyaç duyarlar. Kan belli bir cesamete ulaştıktan sonra yetersiz olmaya başlıyor tümöre ve bu sefer tümörün yüzeyinde ölmeler meydana geliyor. Kansızlıktan ötürü, yani kanlanmasından ötürü ölmeler, ülserler ortaya çıkmaya başlıyor ve kanamaya başlıyorlar. Ve bunlardaki kanama sızıntı tarzında olduğu için kalın bağırsağın sonuna kadar geldiğinde genelde dışkıda siyah renk oluşturan bir e, tabloyla ortaya çıkıyor. Yani böyle tam kırmızı renkli bir kanama değil de daha çok siyah renkli dışkılamayla kendisini gösteriyorlar. Tabii bunlarda da çok e, kanama olduğu zaman gene kırmızı renkli dışkılama ortaya çıkabiliyor. Bunun bulguları neler? Halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık gibi kansızlığın ön planda olmuş olduğu bir takım bulguları görebiliyoruz.
Hocam bir şey de e, karışıyor galiba. Şimdi halk arasında genelde şöyle bir bilinç var. Bu doğru değil sanırım. Hemoroid yani basur hastalığı e, tedavi edilmezse kansere çevirir.
Evet.
Hemoroid kanser yapmaz benim bildiğim kadarıyla.
Yok.
Evet.
Yok. Öyle bir şey yok.
Bunu bir hocam açıklayalım. Çünkü bu halk arasında hakikaten bilinen, e, yanlış bilinen bir şey çünkü.
Şimdi tabii rahatladı belki insanlar. Hı hı. Hemoroid bir damar hastalığı.
Evet.
Hemoroid insanlara e, verilmiş olan bir organ. Şimdi bütün insanlarda hemoroid var. Hemoroidal hastalık aslında. Yani biz hani terminoloji hatasıyla e, daha çok konuşuluyor bunlar. İşte bende hemoroid var. E bende de var, sende de var, herkeste var.
Herkeste var.
Bütün insanlarda hemoroid var. Bütün insanlarda el, kalp, göz, kulak olduğu gibi hemoroid bütün insanlarda var. Hemoroidal hastalık ise bazı insanlarda var. Hemoroidal hastalık dediğimiz e, hemoroidin içerisindeki damarların şişmesine bağlı olarak gelişen bir hastalık. Bunun kanser yapma etkisi yok. Fakat dikkat edilmesi gereken bir şey var. Az önce de üzerine basa basa söylediğim. Hemoroidler neden oluşuyor? Hemoroidal hastalık daha doğrusu neden oluşuyor? Bunun üstünde durmak lazım. Hemoroidal hastalık dışkılamanın zorlandığı Yani kişinin ıkınarak, aşırı zorlanarak büyük abdest yapmaya başladığı zaman ortaya çıkan hastalıklar. Bunları neler ortaya çıkartıyor? Yani zorlu dışkılamayı neler yapıyor? Ki en çok zaten kişilerin dışkılama alışkanlıklarındaki bozukluklardan, işte beslenme, diyet, lifsiz gıdalardan beslenmeler, yetersiz su alınımı, bunun gibi şeylerden ortaya çıkıyor. Ama kanserlerin sonucunda da ortaya çıkabiliyor. Kanserler tıkanıklığa sebebiyet verip kişinin karnı şiş, büyük abdest yapamıyor. Çünkü büyük abdestinin önünde bir tıkaç var. Fakat dolgunluk oluşturuyor. Büyük abdest yapma ihtiyacı var. Tuvalete gidiyor, büyük abdest yapmaya çalışıyor, ıkınıyor ıkınıyor, bir türlü çıkartamıyor. Çünkü niye? Hem kanserin yaptığı kitle etkisinden ötürü dışkı geçemiyor, hem de kanserin kendi kitle etkisi sanki orada dışkı varmış gibi bir hissiyat yaratıyor. Bakın kalın bağırsak kanserinin son kısma yakın olanlarının şikayetlerinden bir tanesi de şudur. Tuvalete gidiyorum, ıkınıyorum, büyük abdest yapıyorum, incecik.
Hı hı.
Çünkü incecik oluyor büyük abdesti. Kitle etkisine bağlı olarak belli bir hacme ulaşamıyor. Yapıyorum ama bir türlü de rahatlayamıyorum. Budur en büyük şikayetlerinden bir tanesi.
Evet. Hocam devam edeceğiz. Bir telefonumuz var, alalım hemen. Alo.
Ee, alo, iyi günler.
Merhaba.
İyi günler.
İyi günler.
Ee, benim e, bağırsaklarımda problem oluyor. Hani e, nasıl desem, hani bir şişkinlik var ve bir ağrı var devamlı.
Yasemin Hanım yaş kaçtı?
Ee, yaşım otuz dört.
otuz dört. Ailenizde hiç bağırsak kanseri olan kimse var mıydı?
Hayır, yok.
Peki yani aile derken bu hani anne baba şeklinde değil, yani dayılar, halalar, teyzeler şeklinde.
Yok, hiçbirinde şu anda bağırsak problemi yok hani ama e, nasıl desem, bende şey hani kabızlık gibi bir sorunum yok benim.
Hı. Meme veyahut da rahim kanseri olan kimse var mı? Hı.
Hani ama e, şu aralar hani yemek yesem de yemesem de şişkinlik var. O şişkinlik de beni çok rahatsız ediyor.
Evet. Şimdi Yasemin Hanım, e, meme veyahut da rahim kanseri olan var mı ailenizde?
Hayır, yok.
Yani kanser ailesi değilsiniz yani, o şekilde algılıyoruz. Peki.
Evet, evet.
Şimdi e, Yasemin Hanım'ın şişkinlik ve gaz şikayeti. Özellikle geçmiş program...
Evet, devamlı bir e, şişkinlik ve şey hani bir de zaten e, gittim gastrit çıktı.
Evet. Hı hı.
Hani gastrit de vardı ama e, dediğim gibi hani devamlı bir şişkinlik ve e, karnımda devamlı bir ağrı var. Yani e, bu yemek yesem de yemesem de hani bu ağrılar şu aralar iyice sıklaştı.
Hı hı. Yasemin Hanım, sizin e, probleminizi biz geçen e, programlarımızda da işlemiştik. E, özellikle e, gastriti olan hastalarda, mide asitinin çok fazla üretildiği kişilerde e, yiyeceklerin alımıyla beraber e, aşırı derecede bir e, bozulma süreci ortaya çıkıyor. Ve e, beslenme alışkanlıklarının bozukluklarından, özellikle yağlı gıdaların aşırı tüketimi, lifsiz gıdalardan az beslenen insanlarda mide ve bağırsak boşaltımı epey gecikiyor.
E, midenin normalde iki saat içerisinde diyelim ki yiyecekleri boşaltması gerekiyorsa yağlı ve lifsiz gıdadan beslenen insanlarda bu süre daha da uzuyor. Uzadığı zaman e, ne oluyor? Sindirilmeden gıdalar e, kalın bağırsaklara geçiyor. Kalın bağırsaklarda bakteriler var. Şimdi kalın bağırsağın işlevlerini anlatırken e, dedik ki işte kalın bağırsağa geçen dışkının e, ilk önce sıvı bir dışkı geçiyor. Daha sonra içerisindeki suyun yüzde doksanı geri emiliyor. yüzde onluk geri kalan kısım dışkı olarak atılıyor demiştik. Bu atılırken aynı zamanda bağırsağın içerisinde bakteriler var. Bu bakteriler işte vücutta K vitamininin e, yapılması için çok önemli bakteriler. Hı hı. Aynı zamanda bunlar vücudun bağışıklık sisteminin de oluşturulması için o bölgede bir takım immünite dediğimiz bağışıklık sistemini e, kuvvetlendirici bir takım salgıların da yapılmasına sebebiyet veren bakteriler. Bu bakterilerin sindirilmemiş gıdalarla teması halinde bu bakteriler bu gıdaları sindirmeye başlıyor. Sindirmeye başladığı zaman da yoğun miktarda gaz çıkışına neden oluyorlar. Ve şikayetleri ne oluyor hastalarımızın? Şişkinlik, gaz, karın ağrıları gibi şikayetler ortaya çıkabiliyor. Tavsiyemiz şudur hastalarımıza bu konuda. Günde en az iki iki buçuk litre, yaz döneminde özellikle bu daha fazlasıyla iki iki buçuk litre suyu mutlaka tavsiye ediyoruz. Lifli gıdalarla mutlaka beslenmeliler. Sebze yemekleri özellikle bunların başında geliyor. İşte e, kuru incirdi, kuru kayısıydı ki şu dönem bunların yaşlarının olduğu dönemler, ben kış içinde özellikle akıllarında bulunsun diye söylüyorum. Bunların tüketilmesi, bunların hoşaflarının tüketilmesi, bunların posalarının alınması gaz problemlerini kaldıracaktır. Bir. İki, öğünlerimizi mutlaka azar azar küçük porsiyonlar halinde ve sık aralıklarla yememiz gerekiyor. Üç ana öğünümüz, üç ara öğünümüz. Ben e, bu bağlamda şeker hastalarına da bu anlamda çok gıpta ederim. Çünkü onların hayatları mecbur böyle geçmek zorunda. Üç ana, üç ara öğünleri vardır. E, şanslılar mı artık şanssızlar mı o da tartışılır ama diyet konusunda çok şanslılar.
Evet.
Çünkü e, hakikaten altı öğün, üç ana, üç ara öğün şeklinde azar azar yemek yiyen insanlarda, bol su tüketen insanlarda, yağdan fakir diyetle beslenen insanlarda gaz problemi olması çok çok zordur.
Hocam bir şey daha sormak istiyorum. Meme kanseri ve e, rahim kanseri geçirmiş insanların kolon kanseri olma ihtimali daha mı yüksek?
Hı hı. Evet. Var.